Tekrardan selamlar dostlar. Kardeşime kilo ver diyorum. Ee, bir buçuk haftalık serüven oldu şu anlık. Şimdi sizlere şöyle bir şey diyeceğim. Bir buçuk hafta boyunca kardiyolarımızı yaptık, antrenmanlarımızı yaptık. Güzel bir şekilde diyetini kontrol ettim, tartı fotoğraflarını kontrol ettim. Ve antrenman programında sürekli sürdürülebilir bir şekilde diyeti nasıl yaparız? Kalori açığımızı iki yüz üç yüz arası tutacağımızı zaten önceki videoda söyledik. Kardeşimin formunu şu anlık göstereceğim. En az bir iki kilo vesaire verdik. Kamerayı da tutan şu an kardeşim. iki kilo verdik ama çoğu ödem, çok azı yağ. Çünkü iki yüz iki yüz kalori açığı yavaş yavaş süreci ilerletir. Haydi şimdi kardeşimi deneyelim.
Ee, yaklaşık geçen hafta başladığımız süreçte formum da bu şekilde. Ee, bir buçuk kilo daha düşerek yağ, su, hani yağ, ödem, bir de hafif bir kalori açığıyla bir buçuk kilo dengede kurduk. Hedefim seksen. Dediğim gibi son dört nokta üç kilo kaldı.
Dostlar, diyetimize tam hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Kardeşimi görmüş olduğunuz üzere. Şu anlık iki kilo daha az çıktı tartıda ama tabii ki de fazlası ödem, kalanı da yağ. iki yüz kalori açığıyla beraber devam ediyor. Resul, bu süreçten memnun musun? Onu soralım sana.
Aynadaki görüntüden dolayı şimdi verdiğimiz kilodan ziyade aynadaki görüntüyü gördükten sonra zaten herkes bence motive olur. E dediğim gibi yaklaşık dört nokta üç kilom daha var. O kiloyu da verdikten sonra bizden iyisi yok diyelim.
Bugünlük de videomuz bu kadar dostlar. Sizleri seviyorum. Beslenme koçluğu, antrenman koçluğu almak isteyen de bana yazabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.